Nisa salıncağı kırmış Barbie. Barbie.
Barbie!
Nisa kaç.
Abla şekerlerimizi alacak.
Nisa ne yapıyor bu? Saklan görmesin.
Abla öbür salıncağı da kıracak.
Nisa çok sinirli Barbie.
Abla görünmeden arabaya kaçalım.
Tamam Nisa öbür tarafa dönünce.
Abla bizi gördü.
Nisa buraya geliyor. Kaç arabaya. Nisa hangisine binelim?
Bilmiyorum abla.
Buna binelim.
Abla Barbie çok sinirliydi.
Nisa senin şekerler nerede?
Abla benimkiler burada, seninkiler nerede?
Benimkiler de burada.
Abla buraya geliyor.
Nisa tam senin tarafta, iki arabanın arasında.
Abla inşallah bu arabaya gelmez.
Hadi git git öbür arabaya bin.
Abla bu Barbie çok sinirli. Neden böyle?
Nisa herhalde elimizdeki şekerleri istiyor.
Aa, bu öbür adamın kapısını açtı.
Nisa nereye gidiyor bu?
Abla bagajı açtı şimdi de.
Nisa herhalde bizi arıyor.
İnşallah bu arabaya bakmaz.
Öbür arabanın camını açtı Nisa.
Abla bu tarafa bakıyor iyi.
Nisa arabanın önünde.
Abla bu tarafa geliyor gibi.
Nisa senin elindeki çilekliği versen o ucuz.
Hayır ya ben bunu atmam Barbie ya bu benim.
Nisa rondronu mu açsak acaba?
Evet abla rolünü at gitsin.
Tamam şunu al, oradan at salla gitsin. Nisa at.
Tamam abla atıyorum.
Nisa bak bakayım benimkini aldı mı?
Olmamış abla.
O zaman benimkini istemiyor.
Yok ya ben seni atmam.
Nisa saçmalama, kızgın Barbie geldi, kurtulmamız lazım.
Of ya tamam. Şuna bak, Barbie'den kurtulmamız için şekerimizi atıyoruz.
Ya ne uzunmuş ya.
Nisa çabuk bizi görecek. Çabuk at şunu.
Abla bir şeker attık, bu arabanın diğer tarafına gitti.
Görmedi ki Nisa.
Of ya, başına mı attım?
Nisa geliyor, bunu atacağım.
Aynen abla, ver atalım. Bu sefer inşallah bunu görür. Attım abla.
Ee niye gelmedi bu tarafa?
Ya bunu da mı görmedi ya?
Üç tane attık Nisa. Birini görmesi lazımdı.
Oo abla geliyor.
Nisa elindekini de at, boş ver gitsin.
Atıyorum abla. Hadi be al şunu git be Barbie. Hadi bak bu tarafa, bak bak bak. Ana bakıyor.
Geliyor Nisa, eğil.
Abla bu sefer gördü.
Evet Nisa geliyor.
İşe yaradı abla.
Şekerlerin yanında Nisa.
Alacak mı abla?
Alacak herhalde.
Abla bu arabanın önüne geçiyor.
Nisa bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Barbie bu arabaya binecek.
Abla öbür arabaya koş.
Koş.
Abla öbür arabaya biniyor.
Bizi görmedi Nisa.
Abla öbür arabayı çalıştırdı.
Ne yapıyor Nisa? Arabayı mı götürüyor bu?
Abla arabayı götürüyor.
Oh be, kurtulduk Nisa.
Abla araba durdu.
Nisa inip bakalım hadi gel.
Tamam.
Gel Nisa.
Ee, nereye gitti abla bu?
Hadi gel arabanın içine bakalım.
Tamam.
Nisa burada kimse yok.
Nereye gitti bu abla?
Çok garip, birden kayboldu.
Nisa nereden çıktı bu?
Abla bilmiyorum. Abla ne yapacağız? Abla? Abla! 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 Bunun ne işi var burada? Arabaya biniyor. Eyvah beni görecek. Karton adam olmam lazım. Beni görmeden karton adam olmam lazım. Eyvah beni görürse arabaya kilitler. Arabadan indirip yakalayacağım onu. Hadi bakalım Nisa koş. Eyvah bagaja biniyor. Yakalayacağım onu. Eyvah geliyor. Beni görür mü ya? Yakalayacağım onu. Arabanın anahtarını almış. Ellerimi açayım kocaman olayım. Hadi arabaya gidelim. Arabadan indirip yakalamamız lazım. Ama nasıl? O arabaya binecek. Arabayı mı kaçıracak bu? Polis Melisa de yok yanımda. Olsun ben yakalarım. Başlayalım mı? Aa önce anahtarı almalıyım. Evet. Aa, arabanın içine girdi. Şunları çıkarayım. Bunu da çıkarayım. Oldu. Aa, tam zamanı arabaya koy. Bagaj kapandı. Bunu da açacağım. Çıkaracağım bagajdan. Yakalamam lazım. Açıl bagaj açıl. Açılsana ya. Bu bagajı nasıl açacağım ya? Bu açmıyor. Bula bula benim arabamı mı buldun? Hadi bakalım açıl şunu. Açacağım az kaldı. Gelmiş bir de bizim arabamıza binmiş. Of ya açılmıyor. Bu tarafıyla yapacağım. Nasıl kilitlenmiş bu ya? Nasıl açacağım ben bunu şimdi? Açılmıyor ya. Of olmuyor ya. Aa bende arabanın anahtarı vardı.
Yedek anahtar. İnşallah çalışıyordur ve yeni bitmemiştir. Pili var mıdır acaba? Açıldı. Eyvah, görünmeden arabaya bineyim. Gördün mü beni acaba? Aa, bagajda. Aa, köpük makinesi. Gel bakalım, hapşırtacağım seni. Evet, çalışıyor. Bu tarafa geldiğinde köpükleri fırlatacağım. Hadi gel bakalım. Deneyelim, çalışıyor mu? Aa, çalışıyor. Aa, çalışıyor. Hadi gel bakalım. Ne yapıyor bu ya? Aa, döndü. Aa, bu tarafa doğru geliyor. Köpüğü hazırlayayım. Şimdi. Al sana köpük. E niye gitmiyor bu ya? En büyük balonu yapacağım. Az kaldı, gidecek gidecek. Iy, bunun da her yeri köpük oldu ya. En büyüğünü yapacağım. Aa, nereye gidiyor bu ya? Yine bagaja gidiyor. Eyvah, bagaja bindi. Hey, kapatma, kilitli kalacaksın. Kapatıyor. Eyvah, kilitli kaldı. Baba baba.
Nisa ne oldu?
Annenin arabasına.
Eyvah, annenin arabası.
Evet.
Ya buraya mı koydunuz bunu? Annem buraya mı koymuş? Kaç kere dedim.
Baba ben bilmiyorum.
Kaç kere dedim bu arabaya koyma diye buraya. Buraya koymuş yine. Aa, Nisa bunun anahtarı nerede? Nisa açılmıyor bu.
Baba, arabanın anahtarı var, getireyim mi?
Nisa. Nerede arabanın anahtarı?
Arabada.
Arabada mı? Getir getir koş.
Evet.
Çabuk. Allah'ım ya Rabbim ya. İçine girmiş. O Nisa vuruyor. Nisa bagaja vuruyor bu.
Baba getiriyorum hemen.
Nisa bagaja vuruyor. Nisa bu bagaja vuruyor.
Baba bilmiyorum.
Kapıyı aç diyor Nisa. Allah. Allah bagaja vuruyor Nisa bu. Oh. Nisa nasıl vuruyor? Nisa bagajı ittiriyor. Nisa nasıl ittiriyor? Açsak mı açmasak mı?
Baba.
Gel gel anahtarı getir anahtarı.
Anahtar yok.
Anahtar mı yok? Nasıl yok ya?
Evet.
Aa, aa camlar açık. Ya bu arabanın hali ne böyle?
Evet baba, kartondan açmış.
Camlar açık Nisa. Şuna bak ya.
Evet.
Ha burada değil mi? Ha burada işte. Hı, gel gel buldum gel. Çabuk çabuk.
Hadi Nisa açacağız bunu.
Baba hemen kaçalım o zaman.
Ha. Ha.
Baba bir dakika baba.
Ne oldu? Ne oldu?
Hani bizi yakalayabilir ya.
Evet.
Baba bak şunları giyelim.
Bak koş çabuk. Aa karton doğru söylüyorsun. Gir sen onu. Açacağım. Hazır olunca açayım tamam mı?
Baba sen de orada kaç tamam mı?
Ne?
Sen de orada kaçacaksın.
Tamam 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 doğru söylüyorsun. Çabuk ol. Nisa çabuk giy. Giydin mi? Tamam kolları çıkar. Nisa karton adam oldun. Şu anda var ya karton adam oldun. Aa, Minecraft'ın kafası kaldı Nisa. Nisa yavaş. Allah karton adam oldun ha Nisa tam var ya. Alamıyorsun. Ha, Minecraft kaldı.
Baba bir dakika ben yaparım.
Nasıl yapacağız? Hah buldum. Böyleymiş. Ha Nisa oldu. Ha Nisa sen şu anda Minecraft oldun.
Evet.
Düşme. Nisa düşme. Dur öyle kal tamam mı? E biraz geriye git. Geriye git Nisa biraz geri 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 geri. Geri tam orada senin üstüne gelmesin. Hah orada kal. Nisa ben açıyorum. Allah. Ee Nisa açılmadı bu. Bu anahtar bunun mu emin misin? Bu anahtar bunun mu? E, bu, bu açmıyor Nisa. Nisa bu açmıyor. Nisa bu açmıyor.
Açmıyor mu?
Açmıyor. Nisa bana şu kutuyu getir. Nisa benim takım çantasını getir orada. Orada orada takım çantasını getir. Allah'ım yarabbim açamadık ya şu kapıyı. Getirdin mi?
Getirdim.
Ver. Süpersin. Bak şimdi ben nasıl açacağım bunu. Evet. Sen karton adam oldun orada kal. Heh, tamam. Evet bunu açacağız. Nisa tut şu anahtarı. Neyse. Nisa sen geri git. Geri git. Minecraft'ın orada dur. Hah. Evet. Nisa açtım. Açtım Nisa. Açıldı. Açıldı. Çıkar çıkar karton çıkar gel gel. Kapıyı açtım zaten. Bu çık. E, açtım açtım arabaya bineceğiz arabaya boş ver. Kartonu karton adamdan çık arabaya binelim en iyisi. Gel. Çık ondan. Düşme. Ya çabuk ol seni bekliyorum Nisa. Ya ne geziyorsun yerde? Çık geldin mi? Ha tamam. Nisa tut bana yardım et. Üç dediğimde ittiriyoruz. Sonra sen oradan ben de buradan arabaya bineceğiz tamam mı? Bir, iki, üç. Aç Nisa. Açılıyor. Açılıyor. Bırak Nisa sen bırak. Arabaya bin. Nisa sen bırak. Nisa açtım. Bin bin arabaya bin.
Baba bir.
Allah. Nisa neredesin? Ya ben niye buraya bindim?
Baba öne binsene.
Ya ne bileyim ben niye buraya bindim?
Baba dur çıkmayın da arabadan.
İndim arabadan.
Evet.
Eyvah ya ben yanlış yere bindim. Öne binecektim.
Evet.
Burada arka koltukta arabayı nasıl süreceğim şimdi?
Bilmiyorum baba burada kalacağız.
Süremem ki. Nisa uzaklaştığı zaman bana söyle. Ön koltuğa bineceğim tamam mı? Bak bakayım uzaklaştı mı?
Baba gidiyor.
Nerede? Nereye gidiyor mu?
Gidiyor evet baba gidiyor.
Uzaklaşıyor mu? Ön koltuğa geçiyorum o zaman.
Sen geç. Baba geldin mi?
Nisa geldim. Oh be kurtulduk şundan.
Evet baba.
Bagajdan çıkardık şunu kurtulduk. Nisa şimdi ne yapalım biliyor musun?
Evet baba ya. Ne yapalım?
Güzelce bir alışverişe gidelim mi?
Evet dondurma alalım.
Dondurma mı istiyorsun?
Evet dondurma.
Tamam bana da alacağız ama.
Tamam.
Tamam ikimize birer tane.
Hı.
Hadi görüşürüz bay bay.
Hayır.